OpenAI, The New York Times'la olan telif hakkı davasındaki kanıtları yanlışlıkla sildi diyor yazıda. Gözde Ulukan'ın yazısı webrazzi nokta com'dan yaklaşık on yedi dakika yirmi dakika önce, e, yazılmış. The New York Times telif hakkı ihlali nedeniyle OpenAI ve Microsoft'a geçtiğimiz yılın sonunda dava açmıştı. Ardından OpenAI, The New York Times'ın açtığı <coughs> davaya yanıt vermiş ve medya kuruluşunun komutları manipüle ettiğini söylemişti, söylemiş. Son olarak ise yine OpenAI New York Times'ı telif hakkı davası açmak için ChatGPT'yi hacklemekle suçlamış. Şimdi ise New York Times ve Daily News OpenAI'ya karşı açtıkları telif ihlali davasında önemli bir gelişmeyi mahkemeye sunmuş. Yayıncıların avukatları OpenAI mühendislerinin davayla ilgili olabilecek verileri yanlışlıkla sildiğini iddia etmiş. Daha önce OpenAI, Times ve Daily News avukatlarının yapay zeka eğitim setlerinde telifli içeriklerini arayabilmeleri için iki sanal makine tahsis etmeyi kabul etmişti. Yayıncıların avukatları bir Kasım'da bu, bir Kasım'dan bu yana uzmanlarla birlikte yüz elli saatten fazla bir süreyi OpenAI'ın eğitim verilerini inceleyerek geçirdiklerini belirtti. Ancak on dört Kasım'da OpenAI mühendislerinin sanal makinelerden birinde depolanan arama verilerini sildiği ortaya çıkmış. Ee, yazının detayları için webrazzi nokta com'a bakabilirsiniz.